Merhaba arkadaşlar. Sabah suyunda güzel balıklar aldık bu sabah. Dün akşam da balık vuruşları oldu akşam üstüne doğru. Bugün sabah bereketli bir av geçirdiği için herkes erkenden akşam üstünü beklemedi. Saat öğleden sonra 16.38, yani 5'e 20 var. Saat 7.30'a kadar denizde olacağız arkadaşlar. Umarım güzel balıklar nasibimizde olur. Malum palamut sezonu, palamutlar büyüdü. Bazı palamutlar torik olmak üzere, toraya dönmek üzere. Çıkacağız. Nasibimizde varsa nasibimizi alacağız. Döneceğiz arkadaşlar. Umarım güzel balıklar yakalarız. Büyük balıklar yakalarız. Güzel oynaklar görürüz. Vire bismillah diyoruz. Fazla uzatmayalım. Sakarya Karasu Yeni Mahalle'den denize açılıyoruz arkadaşlar. Evet. Buradan oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin. Arkadaşlar 3-0 iğnemiz, çift martı tüyü ve çıkrıkçı ördek tüyü karışımı. Üzerinde hamsi ve sardalya rengi simler mevcut. Kırmızı oje ile iğnenin bağlama yeri boyalı. Kösteğimiz 0.60, bedenimiz 0.80. Evet, çaparamızın bağlantı noktası. Çaparaya fırdöndü takıyoruz. Klipsle daha büyük bir fırdöndüye arkadaşlar klipsliyoruz. Arkasında 50 gram kurşunumuz var. Kurşunun takıldığı yaklaşık 10-12 metre uzunluğundaki 0.150'lik kurşunun takıldığı çaparanın ana bedeni var. 0.150 milimetre kalınlığında yaklaşık 10-12 metrelik. Balık vurduğu zaman buradan alıyoruz. Öteki başta da aynı fırdöndüden var. Buradan alıp salmaya başlıyoruz. Öteki başı buradaki klipse geçiriyoruz. Evet, bu 10 metrelik, 10-12 metrelik kasnağımızın, bu elimizdeki görmüş olduğunuz kasnak ya da dolak denir buna. Bu ahşap malzemeye çaparanın sarıldığı. Altlarında bu şekilde misine ya da tel vardır. Kancalar bu taraftaki kancalar buraya, bu taraftaki kancalar buraya geçer. Çapara gerdirilir, gamları alınır. Balık esnasında yapılan gamlar ve atılırken Bozulmadan atılır. Evet. 0.150'lik misinemizi 4 milim ipek ip ya da usturmacı ipi diye tabir ettiğimiz iskota ipine bağlıyoruz. Bu ipin uzunluğu da yaklaşık 10-12 metre. Kalama ipidir bu arkadaşlar. Bu ipten tutarız. Balık yüklendiği zaman misine elimizi kesmez. İpi de balığa yedirirken çaparayı ve tekneyi balığın yüklenme durumuna göre yavaşlatırken salarız bir miktar ki çapara kopmasın. Kalama görevini görür. Onun için bunun tamamını açıp fazlasını sandalın içine alacağım. Evet, çapara ile ilgili, Karadeniz çaparası ile ilgili bilgiyi de buradan verdim. Bu Karadeniz çaparamız arkadaşlar Ege'de de iş yapıyor, bilginiz olsun. Buradan bizi takip eden arkadaşlardan, Ege'de olanlardan palamut avı için isteyenler oldu. Av bayisi arkadaşlar gönderdi ve çok iyi verim aldıklarını belirterek teşekkür ettiler bizlere. Bilginiz olsun. İpin fazlasını hemen teknenin içine alıyorum. Evet, yaklaşık 2 metreden sonra ipi tutuyorum. Şimdi arkadaşlar balığın suyuna bakacağız. Balık kaç metrelerde, hangi metrelerde vuruyor, oynaklar hangi metrelerde varsa. Bu sezon oynak gözükmüyor pek. O yüzden oynaktan pek umudumuz yok. Ona göre balık nerede alınıyorsa, nerede vuruyorsa, şimdi bütün denize çıkan arkadaşlar denizi şimdi bir kolaçan ediyor. Önce kıyıya bakıyor, sonra açığa vuruyor. Balık hangi metrelerde, hangi bölgelerde vurduysa orada yoğunlaşma oluyor. Yeni çıkan arkadaşlar da o yoğunlaşmaya geliyorlar. Bu arada deniz çırpıntılı, sabah çok güzeldi. Sabah güzel balıklar aldık. Gerçekten hem de iri palamutlar aldık. Fakat bazı sürülerin içerisinde daha büyümekte olan sürüler var. Çingene palamut halinde kalmış. Diğer sürüler ise torik olmak üzere arkadaşlar. Çok büyük. Bu şekilde çırpıntılı havayı palamut benim bildiğim çok sever arkadaşlar. Böyle çırpıntılı havada balık vurur. Vuruş olursa vuruş esnasında bir arada olacağız. Oynak görürsek oynakları yakından görmeye çalışacağız arkadaşlar. Oynaklara gireceğiz. Oltası suda olan tüm dostlara tekrardan rast gelsin. Yunuslar avlanıyor arkadaşlar. Palamutların peşinde. Evet, bakın yunuslara şu tarafta. Evet, bakın çıkıyorlar. Dörtlü beşli bir grup halinde. Evet, Çok kalabalıklar orada arkadaşlar. Balıkları talan ediyorlar orada. Tam önümüzde. Evet, buradan girelim şimdi. Çünkü oltamıza palamut takılırsa palamutu almak için çaparayı cırt diye keserler. Hiç şansımız yok.
Evet, yükledim arkadaşlar. Öndeki tekne burada yükledi. Onun yüklediği yere geldim ve güzel yüklendi. 7 tane balık aldık arkadaşlar. Allah bereketini artırsın. Allah bereket versin. Evet. Seyir hızımıza geçelim tekrar. Herkes balık alıyor. Balık alanların yanından geçeceğiz. Biz de oltamızı dolduralım arkadaşlar. Balıkları şöyle sizlere göstereyim. Evet. Balıklarımız. Bakalım nasip de varsa daha alırız arkadaşlar. Evet, bir sonraki vuruşta inşallah olursa tekrardan bir arada olacağız. Yedirebildiğim kadar yedirmeye çalıştım arkadaşlar. Bakalım hasılatta ne var. İrili ufaklı. Klipsimizi takalım. Sondaki klipsi başa taktık. Oltamızı suya. Balıklarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, livarımızın dibi kapanmaya başladı. Evet, sondaki balık iri balıkmış. Görüyorsunuz. Daha iyileri sizlerin olsun arkadaşlar. Evet. Ava devam. Hava kararmadan.
Evet, duvarımız güzel oldu arkadaşlar. Maşallah. Evet, son atışları yapalım. Hava kararıyor çünkü. Müthiş bir manzara var arkadaşlar. Yani şu manzaranın güzelliği hiçbir şeye değişilmez gerçekten. Ortam harika, mükemmel. Balık yakaladık çok şükür arkadaşlar. Az sayılmayacak kadar balık yakaladık. Her şey güzel. Yavaş yavaş şimdi güneş batarken iskelemize doğru hem yol alacağız hem balık avlıyoruz. İskelemizde gün sonu yapacağız arkadaşlar. Ne yakalamışız, neler yapmışız hep birlikte ışıkları yakıp balıklarımıza bakacağız arkadaşlar. Evet, belki bu arada da giderken bir vuruş daha alabiliriz. Evet, yandaki tekne balık aldı. Bakalım biz alabileceğiz mi? Evet, aldık arkadaşlar.
Evet, hava karardı. Güzel sayıda balık aldık ama balıklar ince maalesef. Sabahki balıklardan eser yok. Sabahki balıklar takoz gibiydi. Fakat bunlar da 15 güne büyüyecekler. Sabahki balık gibi olacaklar. Bir yağmurdan sonra bu balıkların hepsi büyüyecek arkadaşlar. Oltalarımızı saracağız. Arkadaşlar gün sonunu iskelemize yanaştığımız zaman yapacağız. Balıklarımıza bakacağız. Teknemizin ışıklarını yakacağız arkadaşlar. Evet, oltamızı saralım artık. Hava daha fazla kararmadan arkadaşlar. Dönüşe geçelim. Balıklar ince çünkü. Daha fazla yakalamanın bir manası yok. Yarın sabah inşallah yeni gelen balıklara yine bismillah diyeceğiz. Ya nasip diyeceğiz. Yarın sabahki balıklar umuyorum ki bu sabahki balıklar gibi torik ayarındadır. Evet. Şimdi oltamızı hızlı hızlı saralım arkadaşlar. Olta sararken de balık durabiliyor bu arada. Evet arkadaşlar.
Bir akşam suyunu daha bitirdik Sakarya Karasu'da. Güzel, zevkli bir akşam suyu yaptık. Palamut avı zaten ayrı bir zevk gerçekten. Bizim Karadeniz'de herkes, teknesi olan herkes palamut avını bekler arkadaşlar. Diğer balıkları yani es geçerler, öyle söyleyeyim kestirmeden. Herkes bir sene boyunca kayığına sırf palamuta çıkmak için, palamut avı için bakım yapar. Korur, kollar, kayık tutar kendinde. Arkadaşlar da balıktan geldi. Kaç? 37 mi yaptınız?
Palamut gösteriyor Şakir abi şu an.
Balıklar çok ince ama ya.
İnce iki tane iri var.
He?
İki tane iri var bak.
İri var, iri arada çıkıyor iri de. Sabahki balıktan eser yok.
Balıklar böyle. İnce balık.
Yani işte. He?
İnce balıklar.
İnce, daha incesi de var onların.
Var.
Daha incesi de var.
8 tane var bak. Ya yok yani.
Kaç?
8 tane var.
8 tane mi?
He.
Az almışsın.
Evet.
Sen kaç dedin demin?
37 dedim ben var.
He?
37 tane dedim var.
O kadar var bende.
Valla.
<laughs> Evet, akşam muhabbetini de yaptık arkadaşlarla.
İyi.
Gerçekten zevkli oluyor. Burada tekneleri çıkıyoruz, birbirimizi kolluyoruz. Balık alan arkadaş haber veriyor bu bölgede balık aldım diye. Yardımlaşmamız çok iyi. Gerçekten buranın zevki ayrı. Evet, şimdi uzun lafın kısası balıklarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bayağı bir balık yakalamışız. Livarımızın altını tamamen kapatmışız neredeyse. İrili ufaklı balıklarımız. Sabahki balıklarımızın hepsi takoz tabir ettiğimiz toriye dönmeye başlayan palamutlardı. Bunlar da çingeneden palamuta dönmeye başlayan balıklar. Evet, böyle Karadeniz'de karışık çıkıyor balık. Görüyorsunuz yani bir partinin balığı değil hiçbiri. Arkadan sürekli büyüyerek, büyüyerek, büyüyerek geliyor. Palamutları yakalarken arada torikler gelecek. Bundan 15-20 gün sonra balıklar büyüyecek. Evet, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarak kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan. Yarın sabah inşallah hava iyi olursa sabah suyundayız. Videolar gelecek arkadaşlar. Palamut videoları takip edin. Sakarya Karasu palamut videoları.